Black Decker e, budama makinesi ya da çalı budama makinesi, e, Ligustrum budama makinesi. E, bu, bu işlere görev yapan arızalı bir tane elektrikli e, çalışan bir tane budama makinesinin açılımını yapacağız şimdi. Arızasına bakmaya çalışacağız. E, buralarda yıldız vidalarımız var. E, yıldız vidalarla yaklaşık bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane. on bir vidayı açtıktan sonra bu kapak yukarı doğru hareket edip açılıyor. Biz bir tane vidanın başını laçka yaptık. Matkapla laçkanın tepesini kestim. Vidayı kafasını öldürüp o şekilde hallettik. Yoksa çıkmıyordu, bir tanesi laçka olmuş. Şimdi burada ne arızası olabilir? İnceleme yapalım. Ee, ne olabilir? Kömürlerimiz eskimiş. Kömürlerimizi değiştirebiliriz. Kömürlerimiz basit bir şekilde karşıdan çektiğimiz zaman çıkmakta. Bunları değiştirebiliriz. İşte e, butonumuz arızalı olabilir en çok. Buton takılı kalabilir. Veyahut da e, karşıdan şu mekanizma basmadığı için emniyet mekanizması e, o zaman yine makinemiz çalışmaz. İşte enerji kablosu çıkmıştır. Enerji kablosu çıktığından dolayı çalışmaz. Ee, daha ağır hasarlar olarak ise işte dişli kırılmıştır. Motor döner fakat motorun dönmesine rağmen e, bizim makinemiz ileri geri hareket etmez. Ondan kaynaklı bir arıza olabilir. En ağırı, e, hatta çöpe atmamız gereken e, motorun sargısının yandığı zaman e, yine arızalanıp hiçbir şekilde çalışmaz ve biz bunu çöpe atmak zorunda kalırız. Alet güzel, işlevsel bir alet. E, şu andaki fiyatı bin iki yüz bin üç yüz T L. E, şey değil yani, alınır mı? Benim fikrim bu aleti alacağınıza bunun benzinlisini almanızda fayda var. Fiş bulamıyorsunuz, fiş çıkıyor, sürekli uğraştırıyor. Güçlü değil, yani e, güçlü aslında da e, bizim benzinli dediğimizde kıyaslanamaz güçleri. E, çabuk arızalanıyor. Biz bunu e, dördüncü kez söküşümüz, her defasında bir arızası çıktı. E, buraları yağlamaktan artık e, nasıl diyeyim, biz Buraları yağlamaktan usandık diyelim en azından. Yani sıkıntılı mı? Eğer bahçemiz küçük ve e, iş yapacağımız iş ince işse çok güzel çalışabilir alet. Ama e, bahçemiz büyükse bunun için şey almamız lazım. Benzinli, e, tek zamanlı motorlu olanlar, onlardan alıp kullanmak daha mantıklı. Cihazın içi bu şekilde. E, bu soğutucu fanı, buradaki kömürlerimiz, e, kablolarımız buradan giriyor. Bu butonumuz çalıştırma. Bu emniyet, ikisi birlikte çektirmezsen çalışmaz. En son tekrar edeceğimiz. Üstündeki değerler bu şekilde. Cihaz bu şekilde. Kolay gelsin.